Rakip cehennem ejderhasıyla başladı. Biz de şövalye atalım arkadan. Geç mi attık? Yok, güzel atmışız. Buz büyücüsü için çok iyi bir fırsat. Nicisine. Peki. Atladı ama neyse, canı sağ olsun. Ben şöyle mezar taşını da hani mega şövalye görmeyecek şekilde atayım. Olmadı. Şimdi şu hamle birazcık sıkıntı. Şuna bir barbar öyle atalım ilk önce. Heh, aynen şöyle de kartlarımızı dizersek, fişekçiyi de öldürürsek müthişiz. O da vurmasın. Mezarlık atağına çıkmak istiyorum. Herhalde kasırgayla çeteyi alabiliriz. Çete yarasa geldi. Şöyle başka da bir şey atarsa ona vurdurmayın. O oyunu kazandı.